Var mıydı abi bir organizasyon? Nerede ettin? Ne yaptın?
Ee, ben bir gün evvelinden <clears throat> aldım yüzüğümü falan. İşte havalimanında. Şimdi yanımda taşımayayım yüzüğü istiyorum. O yüzden de dedim ki hani çantama koyayım. Çantaya da güzel bir saklayayım. Oraya koyup valiz benim orada alayım. <laughs> İndik Amsterdam'a, Schiphol Havalimanı'na geliyor böyle valizi. Benim valiz açık geliyor. Ben valizi gördüm mü sol kolum uyuştu benim valiz gelirken. O da böyle neşeli eğlenceli Amsterdam.
İçeceğiz.
Ben burası yok bende böyle. Dedim valiz açık, benim valiz açık. <laughs> Aa ne olmuş senin valize dedi böyle. Valiz geldi, açtık. İçinde küçük bir cep gibi bir yer vardı. Oraya koymuş, orası da açık. Gördüm böyle essela işte tam orada yani. <laughs> Kapattım valizi, hiçbir şey yokmuş gibi aldım. Yani bir şey de çaktırmayayım diye. Gittim hemen lavaboya gideyim, bir elimi yüzümü yıkayayım dedim. Amsterdam'a indik falan, <laughs> hiç öyle şeyim yoktur. Valizi hemen açtım, şöyle baktım kutu orada. Ama şeyden eminim, kutu da yok tabii.
Ha sen çalındı diye düşündün tabii bir yandan.
Tabii aldı biri gitti.
Senin peki sana felç inme sebebi hanım öğrenecek mi, yüzük gitti mi?
Yüzük gitti abi. <laughs>
<laughs> Hanım kim abi?
Abi.
Ya o burada. Alınır yine yüzük.
Yüzük gitti abi.
Yüzük gitti ya.
<laughs> Abi çok özür dilerim, ben anlamamışım. Çok romantik bir yerden aldım ben.
Aman abi sen.
Nereye romantik, ben gittim yani.
Ben Cansu'yu düşünüyorsun zannediyorum on dakikadır.
Ya şey geri yollarım öyle yüz, yüzüğümü versinler ya benim.
Oğlum bak yüzüğü verin Cansu'yu alın ha. Şşş. Ciddiyim ben. Tek başına Amsterdam gene güzel.
Güzel tabii. Abi şöyle yani o bomba imha uzmanlarının şeyi vardır ya, onun gibi bir açışım var böyle titre titre duruyor içinde.
Ha.
Yani muhtemelen acıdı bakan, yani hep öyle düşünüyorum, hep öyle inanmak istedim yani. Ya bu çocuk evlilik teklif edecek, almayayım bu yüzüğü falan gibi düşündüm.
Ya da yüzük ucuz.
Ya da evet.
<laughs> Hırsız tenezzül etti buna yüz lira diye.
Yüzük mü lan bu gibi bir şey oldu ya da adamda. Kapattım sonra ilk gün böyle bir tek başıma Amsterdam'ı gezerken hani bir müzisyen bir şey arıyorum. Nerede yapacağımı karar verdim teklifi. Müzisyen bulamadım, yok. Ertesi gün geziyoruz bir de yağmurlu falan. Bu Van Gogh Müzesi'nin önünde böyle çok güzel bir park gibi bir şey vardı. Orada çok heyecanlı bir şey, edenler bilir hakikaten yani. Acayip bir heyecan. Böyle bir eğildim, saçma sapan hareketler yaparken birdenbire İstanbul İstanbul olalı çalmaya başladı.
Evet.
Kim çaldı bunu?
Gerçekten Amsterdam'da böyle yani inanamıyorum, böyle döndüm. Zaten ağlıyorum bir yandan. Hayatımda iki kere falan ağladım, o da biri bu yani.
Müzisyenler. Sokak müzisyenleri.
Ağlıyorsun.
Ağlıyorum, boşaldı abi, sinirler boşaldı.
Sebebi ne?
Yüzük mevzusu falan gel, baskı omzumda falan bir sürü şey yani.
Hadi canım heyecanlandı şimdi.
Heyecan da var tabii de. Böyle bir anda çalmaya başladı. Bir döndüm, üç kişi var arkada, müzisyen onlar köşede, onlar çalıyor. Abi Bulgar muhacir <laughs> üç tane müzisyenmiş onlar. Abi seni gördük dedi. <laughs> Evlenmedik.
<laughs> Hadi be. Seni gördük çaldık be ya. Gel be oğlum.
Amsterdam'ın, evet Amsterdam'ın ortasında o da o hakikaten inanmadı bir ay falan, ben ayarladım zannetti. Allah'ın işi, seni gördük evlenme diye çalalım dedik abi falan filan. İstanbul İstanbul çaldılar, ben orada ettim teklifi.
Vallahi.